Elazığ'da yeni bir bayan giyim mağazası İzzetpaşa Mahallesi Şehit Yüzbaşı Tahir Caddesi'nde hizmete açıldı. Açılışa Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz ve çok sayıda davetli katıldı. Açılışta konuşan giyim mağazası sorumlusu Serap Coşkun, açılışa katılan herkese teşekkür ederek Elazığ'a hayırlı olması temennisinde bulundu.
Mağazamızın sizlerin hizmetine sunmak amacıyla hazırlanması aşamasında büyük bir coşku ve özveri içerisinde emek veren arkadaşlarımıza ve bizi destekleyen tüm kişi ve kuruluşlara çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bizleri kırmayıp açılışımıza teşrif eden Sayın Belediye Başkanımız Mücahit Yanılmaz, sizlerin huzurunda ona çok teşekkür ediyorum. Sizler hoş geldiniz.
Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yanılmaz da yaptığı konuşmada Elazığ'da yeni istihdamların arttığını belirterek kadınların bu istihdamlarda yer almasının sevindirici olduğunu ifade etti.
Elazığ'ımızda yeni bir iş yerinin açılışını yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Elazığ her geçen gün biraz daha büyüyor, biraz daha gelişiyor. Elazığ'a yeni yatırımlar geliyor. Dün organize sanayi bölgesindeydim. Oradaki fabrikaları gezdim. Biz Elazığ Belediyesi olarak Elazığ'a bir kişinin dahi istihdam edileceği yatırımı yapan kim olursa olsun onun elinden tutup o yatırımı gerçekleştirmesi için bütün yardımları yapacağımızı söylüyoruz. Buradaki açılış ise 8 Mart Dünya Kadınlar Günü vesilesiyle kadınlara özel giysilerin olduğu bir açılış. Umuyorum ki Elazığ'a farklı bir vizyon getirecektir.
Konuşmaların ardından okunan dualarla açılış gerçekleştirildi.
Yüce Kur'an'ımız, kitabımız, Kur'an-ı Azimuşşan'da buyuruyorsun ki وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. İnsana ancak çalışmasının karşılığı vardır buyuruyorsun. Bu emrinden, bu sözünden, bu kelamından ilham alarak teşebbüse geçmiş, rızkını helal yoldan temin etmek için bu mağazayı açan kardeşimizin işlerini, mağazasını hayırlı, bereketli eyle Allah'ım.